Merhaba arkadaşlar, Ocak ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Kariyer açılımınız da halihazırda paylaşılmış olacağı için izlemek isteyenler için belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Akrep Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Akrep Burcu dostlarımızın Ocak ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bir saniye, şimdi oldu benim için. Sırasıyla alalım. Daha belirgin bir şekilde istiyorum çünkü enerjileri. Ve partner enerjilerinizi alalım. Bu grubun sahibi Akrep Burcu dostlarımızın Ocak ayı partner enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şimdi e, sırasıyla almak istiyorum. Bunun da ne olduğunu çok merak ettim. Hmm. Bunun açığa çıkması için birazcık dirençleri olan bir partner var burada. Aşıklar kartını geri alacağım arkadaşlar ama ne olduğunu gördük. Nihayetinde nedir aşıklar kartı? Güçlü bir aşk, güçlü bir beraberlik, e, dengeli, huzurlu, ahenk, uyum içerisinde hissedilen güçlü bir beraberlik. Olabilecek en güçlü aşk bir ilişki setinde açığa çıkabilecek çok güçlü bir aşk, sevgi, bir aradalık, doygunluk, beraberlik. Fakat yani destek de alacağım ama e, buradaki titreşimler ne yazık ki bunu açığa çıkarabilecek boyutta değil. E, en azından şu an, en azından şu an için gördüklerim bunlar. Ve ilerleyelim. Bu grubun sahibi Akrep Burcu dostlarımızın Ocak ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Ve partner enerjilerinizi, Akrep Burcu partneri Ocak ayı bu grubun sahibi dostlarımızın Evet, yeter o kadar, zaten görülüyor burada, konfirmasyon oldu. Şimdi burada ne görüyoruz? Birincisi, bu bir süredir süren bir ilişki olsa gerek. Neden? Girişte, başlangıçta gördüğümüz ilk enerji kavuşumu, çarpışması diyelim. Ee, şimdi siz bir başlangıcı aktive etmek istiyorsunuz burada ve bir şeyleri alandan temizlemek istiyorsunuz. O yüzden bunun bir süredir süren bir ilişki olduğunu düşünüyorum. Ee, çünkü burası sizin lisanınız şu, bak güçlü bir başlangıç yapalım. Ee, bu başlangıç sırasında yolumuzu gölgeleyecek e, herhangi bir konu olmasın. E, işte ne olabilir bunlar? Geçmiş dönemde yaşanmış olan bir takım toksik negatif durumlar olabilir. Kararsızlıklar olabilir, cesaretsizlikler olabilir, ihanetler olabilir. Kim bilir ne? Benim için burada önemli olan sizin bunları temizleyerek yolu açmak istiyor oluşunuz ve kalıcı başarı, mutluluk potansiyeli taşıyan pırıl pırıl, berrak, huzurlu ve iletişimin çok net ve dürüst olduğu bir başlangıç yapma isteğinizi görüyoruz burada. Ve keskin bir konuşma, keskin bir tutum var burada. Burası öyle e, didaktik bir konuşma yapılmıştır burada. Duygusal bir konuşma yok burada. Neyin, niçin, neden olabileceği, olamayacağı ile ilgili didaktik bir konuşma ve olması da gereken bu belli ki. Görebiliyorum. Şimdi burada ne görüyoruz peki? Şimdi setlerin enerjileri çok önemli canlar. Yani her setin bambaşka bir enerjisi var. Bakın burası aslında karar verdim, yola çıktım kartı. Şimdi normal koşullarda diyebilirdik ki partner sizinle ilişkide bir yolculuğa adım atmaya hazır. Fakat bu karta baktığınızda ne görüyorsunuz? İki inatçı koç kafa kafaya gelmiş, çatışma halinde. Yolu, yol, burada yol kapalı ve arkada ateş yanıyor ortalık. Şimdi ne anlıyoruz buradan? Yola çıkmak yerine belki içinde bir mücadele halinde. E, belki işte e, yüksek benliği ve egosu arasında bir çatışma yaşıyor olabilir. Bir tarafı kalk gidelim diyordur, öbür tarafı boş ver diyordur. Önemli olan ya da belki sizinle çatışma enerjisini açığa çıkarıyordur. Dirençli tutum, burada da direnç görüyorum zaten. Dirençli tutumlarla hareket ediyordur. İstediğiniz netliği, e, işte dürüstlüğü sunamıyordur titreşim olarak. Çünkü burası netlik istiyor. İletişimde netlik istiyor. Burası ise net tutumlar içerisinde değil. Burada direnç var, burada katılık var. Burada yola çıkmak yerine ya kendi içinde çatışan ya da sizinle çatışan bir partner enerjisi görüyoruz.
Şimdi peki burada ne görüyoruz? Burada şimdi siz artık bir şeyleri değerlendiriyorsunuz. Bir şeylerin gizemini anlamaya çalışıyorsunuz. Sezgilerinizle bağlantı kurmaya çalışıyorsunuz. Cevabı içeride bulmaya çalışıyorsunuz. Bir şeylerin nedeni, bu neden böyle oluyor? Neden böyle oldu geçmişte ve bundan sonra neden bu şekilde açığa çıktı? Ne olabilir, ne olmayabilir? Anla, yani e, tabii ki yapılması gereken şey zaten temelde her zaman budur. Burada ani hareketlerde bulunmayayım, fevri kararlar almayayım, bir anlamaya çalışayım ama gizemli geliyor size bir şeyler. Buraya baktığımızda ne görüyoruz? Cinsiyetler falan hiç fark etmiyor biliyorsunuz. Tüm e, kartları, arketipleri enerji olarak değerlendiriyoruz. Şimdi bakın burada ayı kartı var. Ayı kartı söz konusu olduğunda burada işte bu iki enerjinin e, katı bir varoluşla açığa çıkıyor karşınızdaki birey. <clears throat> Dayanışmacı bir varoluşla açığa çıkmak yerine katı, dirençleri olan dayatmacı tutumlarla da açığa çıkıyor olabilir mi? Olabilir. Benim doğrularım, benim kararlarım, benim yolum, benim formülüm. Nihayetinde burası gölgesinde esneklikten uzak tutumlarla açığa çıkacaktır. E, duygusal bir varoluşla açığa çıkmayacaktır. İşte beklentili tutumlarla açığa çıkabilir. Daha çok kendi e, kendi menfaatini gözeten tutumlarla açığa çıkabilir. E, aslında çok dayanışmacı, çok sevgi dolu, paylaşımcı ve ilişkideki bolluk bereketi arttırabilecek bir varoluş olabilecek iken e, burada bu şekilde açığa çıktığını görüyoruz. Çünkü bütün kartları gördüğüm için. Yanı sıra şimdi buraya geldiğimizde ne görüyoruz? Bir şeyler artık sizin için bir belirsizlik içermeye başladı burada. Kaygı boyutundasınız. Ee, yani ama yine de yine de bir şeyleri yani o yolu aydınlatıp görmeye çalışıyorsunuz. Hala sezgilerinizle bir şeyleri anlamaya çalışıyorsunuz. Burada Akrep Burcu'na yaraşır bir biçimde Akrep Burcu zaten bunu yapacaktır. E, sezgili, sezgisel olarak anlamaya çalışacaktır. Bir şeylerin gizemini algılamaya çalışacaktır. Fakat yine de burası birazcık kaygı boyutu da içerir. Yani bir şeyler artık geleceğe doğru ilerlemenizi engelleyen bir kaygı boyutu da açığa çıkabilir burada. Çünkü bir şeyler gölgede kalıyordur, belirsizlik içeriyordur ama yine de anlamaya çalışıyorsunuz. Belki burada yine bir miktar sorguladınız. Belki yine bu nedir, nedir, neden böyledir, neden böyle değildir diye bir iletişim kurmuş olabilirsiniz. Ya da benim için bir şeyler belirsizlik içeriyor, kaygı duyuyorum şundan şundan dolayı diye dile getirmiş olabilirsiniz. Çünkü burada ne görüyoruz? Yine ayı karakterinin e, zorlayıcı tarafını görüyoruz. E, orada sınır belirleyen bir varoluş var.
Yani orada aktif duygusal paylaşım ya da sizi huzura erdirecek dürüst bir iletişim var ama onu söylemem gerekiyor. Dürüst bir iletişim fakat katı bir iletişim. Yani e, sınır belirleyen bir varoluş açığa çıkar burada. Örneğin işte manasız korku, kaygı üretiyorsun. Bu şekilde beni yoruyorsun. Örnek veriyorum. Böyle konuşacaktır. Gerek yok. İlişkinin içerisinde bu kadar e, sorgulamaya gerek yok. Paranoya yapıyorsun. Örnek veriyorum. Kim bilir neler konuşuluyor. Burası çünkü biraz e, yani illüzyon ve paranoyaya doğru da gidebilir. Ama yani ben burada bir şeylerin, yani burada sizin bir senaryo yarattığınızı düşünmüyorum. Bütün enerjileri gördüğüm için tekrar. Buna rağmen siz halen bu ilişkinin içerisinde coşku, tutku, heves, motivasyon duygunuzu koruyorsunuz ve halen daha bir şeyleri deneme ihtiyacınız, isteğiniz, arzunuzu görüyoruz burada. Ya olursa, ee, bir, bir, biraz daha deneyeyim. Zar söz konusu olduğunda e, zarı atarız ve belirli sonuçları almaya çalışırız değil mi? Ya gelirse, ya olursa. Burada bunu görüyoruz. Fakat karşınızdaki bireyin yorgunlukları var. Ee, şimdi ne olabilir bunlar? Manevi yük olabilir, zihinsel, ya yorgun hissediyor ilişkinin içerisinde aslında. Yani e, sonuç itibariyle o aşıklar enerjisini açığa çıkarabilecek pozisyonda değil burası. Düşük bir frekans, düşük bir titreşim. Burada birey yüz kilo yükle yokuş yukarı yürüyormuş gibi hisseder. E, muhtemelen bu ilişkide e, taşıyamayacağı kadar sorumluluk üstlendiğini düşünüyor mesela. Ya da bu ilişkide bir şeylerin e, işte duygusu vesairesi ona ağır gelmeye başladı. Ya da zihnini yormaya başladı. Bilmiyorum. Fakat e, nihayetinde aslında, durun kart, tırnaklarım kısa olduğu için kartları alamıyorum. E, Bir şekilde biraz derinlemesine bakması gerekiyor. Yüzeyde kalıyor algıladığım kadarıyla. Yani e, detayları göremiyor, detayları gözden kaçırıyor muhtemelen. Daha çok kendi ben merkezinde kalan bir varoluş olduğu için bu açığa çıkıyor olabilir. Biraz daha e, mevzuların detaylarını büyüterek, büyüteç var burada sonuçta. Biraz daha detaylı bakması ve görmesi gerekiyor. Yani buradaki yüklerin sizin yarat, yüzde yüz tabii ki ilişki iki kişilik bir şey, mutlaka sizin burada etkiniz vardır ama yüzde yüz sizinle ilgili olduğunu düşünmüyorum bu yüklerin. Ee, karşınızdaki kişiye ilişkiyle ilgili sorumluluk almak ve adım atmak, yani biz demek, biz demek güç geliyor. Çünkü burası da biz diyemiyor, burası da biz diyemiyor, burası da biz diyemiyor, burası da biz diyemiyor. Burada da yorgun. Sizin tarafınıza geldiğimizde ise bu ilişkiden bir şeyler öğrenmeniz gerekiyor canlar.
Yani bir şeyler öğrenmeniz gerekiyor ve bu, bu konuya kapalı davranmamanız gerekiyor. Belki çoktan bazı tecrübeler edindiniz, öğrendiniz ama halen şansınızı denemeye çalışıyorsunuz. Yani bu ilişkiden öğreneceğimi öğrendim, bu ilişkinin bana daha fazla katacak bir şey kalmadı deyip bu da kitabı kapatıp gidebilecekken veya halen öğrenmeniz gereken bir şeyler olabilir. Bu bir karmik ilişki olabilir. Karmik ilişkiler e, yaşamımıza girer. Bize bir şey öğretirler. Görevleri budur. Sonra mutlaka çıkarlar yalnız hayatımızdan. E nedir? Mesela örneğin, hep bu örneği veriyorum ama birey kendisini gerçek anlamda sevmeyi, öz sevgi, öz değeri başaramadığı sürece karşısına hep kendisini sevmesini öğrenmeyi, yani kendine, kendini sevmek, kendine değer vermeyi öğrenmesi için bireyin katı, sevgisiz, zorlayıcı, e, dayatmacı, ben diyen, ben, ben, ben diyen varoluşlar çıkacaktır. Ta ki siz kendinizi gerçekten sevmeyi öğrenene ve daha biz diyebilen bir varoluşa enerji olarak açılana kadar. Çünkü ilişki biz demekle ilgili bir şeydir. E, ve burada şu an onu yaşayamadığınızı görüyorum. Belki bunu öğrenmeniz gerekiyor. Belki öz sevgi, öz değerle çalışıp frekansınızı, siz kendinizi doğru bir biçimde sevmeyi öğrendiğinizde sizi doğru bir biçimde sevecek kişileri kendinize o zaman çekebilirsiniz. Kim bilir neler var burada, neler öğrenmeniz gerekiyor. Beklentili tutumlarla belki açığa çıkıyorsunuz, belki bunu ehlileştirmek gerekiyor. O kadar uzun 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 sohbet edilir ilişkiler söz konusu olduğunda. Siz biliyorsunuzdur zaten bu ilişki size bir şey öğretiyor. Ee, ya tahmin ediyorum özetledim. Buradan sonrası tabii nereye gider? Ee, bireylerin kendileri bilebilir. E, iradeler bireylerindir, bireylere aittir. Benim anlatacaklarım bu kadar. Seviyorum canlar sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.